Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar ikizkenar üçgenler kısmındaki test üç ile karşı karşıyayız. Yine kazanımlarla ilgili arkadaşlar testlerimizden bir tanesi. İlk sorumuza başlıyoruz. A B C ikizkenar üçgenimiz B H, A C dik olarak verilmiş. A B eşittir A C'ymiş. Hemen A B eşittir A C'yi koyarsak arkadaşlar A H'a da X dersek o zaman A B'mizin X artı sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Burada bakın bir dik üçgenimiz var. İsterseniz burada bir Pisagor bağıntısı yazarsınız. X kare artı on ikinin karesi eşittir X artı sekizin karesi şeklinde. İsterseniz on iki ile ilgili özel üçgenleri düşünürsünüz. Bakın beş, on iki, on üç üçgeni olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla da beş, on iki, on üçü koyduğunuz zaman A H D, B dik, dik üçgeninin çevresi isteniyor. on üç, on iki ve beşin toplamından arkadaşlar otuz santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim iki numaralı sorumuza. Gençler bunu çok fazla kullanacağız. Ee, özellikle söylüyorum. Bir ikizkenar üçgende taban açılarının bulunduğu köşelerden bir tane yükseklik çizilmişse soru kesinlikle diğerinden çizilen yükseklikle çözülür. Ee, buna göre arkadaşlar oluşan karşılıklı parçaların birbirlerine eşit olduklarını unutmayın diyoruz. Hemen baktığınız zaman A B eşittir A C'yi gördük. O zaman B ve C açılarımız eşit. O zaman B'den gelen yükseklik C'den gelen yükseklik eşit. Karşılıklı parçalarım eşit. üç, üç, beş, beş. üç, dört, beş üçgeninden dördü koyduk. Arkasından A D'ye X dedik. O zaman A B uzunluğumuz X artı dört oldu. Arkadaşlar şurada hemen dik üçgenimizi düşündüğünüz zaman burada ne diyoruz? Gene bir Pisagor bağıntısı x kare artı sekizin karesi eşittir x artı dördün karesi diyebilirsiniz. İsterseniz de altı, sekiz, on üçgeni olduğunu görebilirsiniz. Buradan x artı dördün yani A B'nin A C'nin arkadaşlar on santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Geçiyoruz üç numaralı sorumuza efendim. Ne diyor üç numaralı sorumuz? Bakın gene A B eşittir A C ikizkenar üçgen vermiş. Görüyor musunuz? B ve C açılarımız gene eşit. B'den indirilen yükseklik verilmiş. O zaman soru nereden çözülecek? Bakın C'den indirilen yükseklikle çözülecek. O zaman bu da dörttü. doksanın karşısı arkadaşlar kırk beşin karşısı dört ise doksanın karşısı kök iki katından dört kök iki olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Geçiyoruz dört numaralı sorumuza. dört numaralı sorumuzda ne var efendim? Gene e, A B B D'ye eşit olacak şekilde iki eşit kenar verilmiş. E hocam burada ikizkenar üçgen yok. Canlar siz hemen A ile D'yi birleştirecek olursanız A ile D'yi birleştirdiğiniz zaman burada ne oluşur? Bakın bir ikizkenar üçgen oluşur. O zaman A açısıyla arkadaşlar D açısı birbirlerine eşit olacağından dolayı A köşesinden şöyle bir yükseklik çizdiğiniz zaman dokuza dokuz olduğunu, üçe üç olduğunu arkadaşlar söylersiniz. O halde burada bir dokuz on iki on beş üçgeninden on beş santimetre olduğunu çok rahat görebilirsiniz diyoruz. Geçelim beş numaralı sorumuza efendim. beş numaralı sorumuzda da gene B C bakın D C eşit olarak verilmiş. Hocam gene ikizkenarlık yok. O zaman arkadaşlar bakın gene siz oluşturuyorsunuz. B ile D açıları birbirlerine eşit. D'den indirilen yükseklik varsa soru yüzde yüz. Bakın diğerinden indirilen yükseklikle çözülür. üçü koyduk. E şimdi on beş yetmiş beş doksanda arkadaşlar ne hatırlıyorsunuz? H'a dört H meselesini hatırlıyorsunuz. E dört H'ımız olacaksa üç ise A C'miz arkadaşlar dört çarpı üçten on iki olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Geçelim altı numaralı sorumuza. altı numarada ise otuz derece ve kırk beş dereceyi vermişler. altı santimetreyi vermişler. Bundan arkadaşlar A B uzunluğumuzun x kaç santimetre olduğunu söylemiş. Burada B E ile E C'nin birbirlerine eşit olduğunu söylemişler canlar. otuz kırk beşi gördüğünüz zaman ne yapıyoruz? Karşısına dikimi indiriyoruz bakın. Tık indirdik. Tık indirdik. Şimdi canlar doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı ne olacaktır? üç. Şimdi ikizkenar üçgen. Bakın E açısı geniş açı olduğundan dolayı aslında C ve B köşelerinden gelen yükseklikler nereden gelmiş? Dışarıdan gelmiş canlar. Dışarıdan da gelse gene bu uzunluklarımızın tıpkı dar açılı ikizkenar üçgenlerde olduğu gibi ne olduğunu söylüyoruz? Eşit olduklarını söylüyoruz. E o zaman bu tarafta kırk beşin karşısı üç ise doksanın karşısı ne olacaktır? Kök iki katı olacaktır efendim. Cevap üç kök iki olmuş olacaktır. Geçiyoruz yedi numaralı sorumuza. yedi numarada ne var? Hemen bakın A B eşittir A C. Bakın A B eşittir A C'yi belirtelim şöyle. O zaman B açısı C açısına eşit. Bakın B'den gelen arkadaşlar bir yükseklik var. A açısı geniş açı olduğundan dolayı bu yükseklik nereden gelmiş? Dışarıdan gelmiş. O halde arkadaşlar siz şu A B'nin uzantısına bir dikme çizdiğiniz zaman sorumuz bu taraftan çözülecektir. Bu da X'tir. E burada bakıyorum doksan altmış otuz üçgeni oluştu. Hemen doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısına dört, altmışın karşısına dört kök üç diyebilirsiniz. Cevap Denizli olacaktır. Geçiyoruz sekiz numaralı sorumuza. Arkadaşlar öncelikle şuradaki bir dörtgenden dolayı doksan, doksan, yüz elli ve A açısının toplamı arkadaşlar üç yüz altmış olmasına tekabül A'mız otuz derece olduğunu söyleyelim. Sonra A B eşittir A C'ymiş. Buna göre arkadaşlar bir santimetre, üç santimetre verilmiş. Sizlerden istenen A B ve A C eşit olan kenarlar kaç santimetredir? Yine şöyle bir kazanımımız var canlar. Bir ikizkenar üçgenin taban üzerinde alınan bir noktadan eşit kenarlara indirilen şu dikimlerin toplamı bir tane yan yüksekliği veriyor. O halde B'den indirilen yüksekliğin bir artı üçten dolayı ne olduğunu söylüyoruz bakın dört. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı ne olur diyeceksiniz sekiz. İstenen yanıtı vermiş olacaksınız. Geçiyorum dokuz numaralı sorumuza. dokuzda ne diyorum? Arkadaşlar bakın bir önceki gösterdiğim kazanımla ilgili özdeş ikizkenar üçgenler demiş. Tabanları üzerinde alınan bir noktadan eş kenarlara doğru dikmeler ya da paraleller arkadaşlar çizilmiş. O halde bunların arkadaşlar dikmelerin toplamları beşmiş, şey dörtmüş. O zaman arkadaşlar şöyle taban açısının bulunduğu köşeden gelen yüksekliğin dört olduğunu az önce gördüm. Sonra paralellerin toplamı ise arkadaşlar taban açıların birbirlerine eşit ya. Şunlar eşitliğini koyduğunuz zaman x'e x, y'ye y şeklinde. Burası bakın x, burası y diyeceksiniz. O zaman x artı y'niz neyi veriyor bakın? Eşit kenarlardan birini veriyor. Yani bunların toplamları beş ise o zaman eşit kenarlarımız arkadaşlar ne olacaktır? beşe beş olacaktır. E bakıyorum üç, dört, beş üçgeni oluştu burada. Hemen üçü koydum. E beşten üç çıktı. Şu aşağıya olan kısmı iki kaldı. O zaman dik üçgenim iki, dört ise hipotenüs küçük olanın kök beş katından iki kök beş olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar dikkat edin. Dik üçgen sorularında çok fazla Pisagor'a girmiyoruz. Özel üçgenlerimizi iyi bilirseniz çok rahat bir şekilde daha hızlı sonuca ulaşabilirsiniz. Geçiyorum on numaralı sorumuza. Efendim iki bin dört yılında buna benzer bir soruyu Ö S Y M tarafından sorulmuştu. Gençler A B eşittir A C olacak şekilde bir ikizkenar üçgen verilmiş. Taban açılarımızın eşitliğini gösterdim. O zaman burası doksan nokta, buraya çizgi dedim arkadaşlar. doksan nokta, buraya da çizgi dedim. Ters açılardan bakın bu taraf çizgi oldu. O halde burada bir gizli bir ikizkenar üçgen vardı. Bunu tespit ettim bakın. Arkasından on altıdan dördü çıkardım. on iki dedim.
A B eşittir A C'ydi. O zaman A C'miz de on iki oldu. on ikiden dördü çıkarınca x'imiz sekiz olduğunu çok rahat görebilirsiniz diyoruz. Geçelim on bir numaralı sorumuza. Gençler on bir numaralı sorumuzda ne diyoruz? Şöyle bakıyoruz. A B eşittir A D diyor. Onu onu koyduk. Arkasından D A C açısının iki katıymış. Alfaya gençler ne olacaktır? B açısı iki alfa olacaktır. Bakın alfa iki alfa sorularında genellikle ben öğrencilerime şöyle diyorum. İkizkenar üçgen oluşturacaksınız canlar. Şöyle tespitimizi iki A iki A yaptığınız zaman taban açılarının eşitliğini gösterdiğiniz zaman iki A'yı A ile neyi toplarsam elde ederim diyorum. A ile bakın arkadaşlar. O zaman ona on olduğunu, bu tarafın on iki olduğunu söylüyoruz. Arkasından ikizkenar üçgende hemen neyi çiziyorum? Yakimizi çiziyorum. Yakimizi çizersem altıya altı diye paylaştıracaktır. altı sekiz on üçgeninden de bakın sekiz olduğunu söyleyeceksiniz. Dikmenin arkadaşlar C'ye olan uzaklığı on artı altıdan on altı olduğunu söyleyeceğiz. sekiz on altı ise yani dik kenar biri diğerinin gene iki katı bakın arkadaşlar. sekiz kök beş olduğunu yani küçüğün kök beş katı olduğunu her zaman söyleyebiliriz diyoruz ve cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldik on iki numaralı sorumuza. E hocam burada ikizkenarlık yok. Arkadaşlar hatırlarsanız size ne dedim? İkizkenarlar ya yaki ile ya da arkadaşlar iki alfa doksan eksi alfa meselesiyle gizlenebilir dedik. Burada bakarsanız canlar e, alfa ise o zaman bu tarafa doksan eksi alfa kaldığını görürsünüz. iki alfa ise o zaman bu tarafta doksan eksi alfa olacaktır. O halde bunlar nedir? Bir ikizkenar üçgendir. on altıya on altıdır. O zaman hipotenüs uzunluğunuz yirmi ise yirmi on altı on iki üçgeninden arkadaşlar cevabımızın on iki olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.